OSMEK'le Hobi Saati'ne hoş geldiniz. Öncelikle Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'a böyle güzel eser bizleri kazandırdığı için çok teşekkür ederiz. Bugünkü etkinliğimiz İpek kozasından çiçek yapımı. İpek kozasını kesim aşamalarını gösterip boyamasını göstereceğiz. Tabii her zamanki gibi konuklarımız var. Konuklarımız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi. Buyurun.
Ben Gülşen Özlü, ev hanımıyım. Evliyim, iki oğlum var üniversitede okuyan. OSMEK kurslarına giderek kendimi daha da geliştirmeye çalıştım. Asıl branşım giyim. Giyim eğitmenliği yaptım 5 sene kadar. Ama daha sonra boşta kaldığımı hissettiğim için kurslara, OSMEK kurslarına gitmek istedim. Orada da koza kursuna gittim. Ben de başka diğer kurslara da devam ettim. Hala da devam ediyorum.
Hanife Hanım da bize yardımcı olacak. Hanife Hanım'ı da rica ettik, geldi, kırmadı kendisi. Şimdi ben malzemeleri sayayım. Kozalarımız var. İpek kozalarımız. Bunlar boyanmamış hali, beyaz olarak aldık. Çünkü burada renklendireceğiz. Kesim aleti, maket bıçağımız, makasımız, bantlarımız, çiçek bantlarımız ve boyalarımız var. Şimdi Gülşen Hanım, siz başlayın isterseniz ve ne yapacağınızı gösterin arkadaşlara.
Tabii, gül yapacağız. Bunların aşamaları 3 boy koza kullanıyoruz gül yapımında. En küçüğünden kesmeye başlıyorum. İlk önce kozaların baş kısımlarını alıyoruz. İçinde ipek böceğimizin koza hali çıkıyor. Onu atıyoruz. Bu başta kestiklerimizi atmıyoruz. Daha sonra başka bir çiçek yapımında da kullanabiliyoruz.
Şimdi Gülşen Hanım kırmızı olarak gösterdi. Ben de beyaz olarak şöyle bir resmini göstereyim size. Beyaz olarak kesip beyaz olarak çiçeğini yapmaya başlayacağım. Aynı şekilde Gülşen Hanım'ın yaptığı gibi içindeki tırtıllarımızı çıkarıyoruz. Maket bıçağımızla ortadan kesimini yapıp içinde tırtılımız var. Bu tırtılları baştan bir çıkarıyoruz. Yapacağımız çiçeğe, yaprağa göre kesim aşamamız var. Evet Gülşen Hanım, anlatın yaptığınız aşamaları.
Hocam, bu şekilde Ayırdım. İki parça çıkıyor bir kozadan. Bunu daha sonra katlarına ayıracağız.
Silikona batırılmış bir iğnemiz var. Şu şekilde 3, 4, 5 kata kadar ayırabiliyoruz. Şöyle. Çok rahat ayrılabiliyor. Hatta bazı kozalar 11 kata kadar ayrılabiliyorlar. 3 boy kozamızı da aynı şekilde keseceğiz. Yine baş kısımlarını alıyoruz. İçini mutlaka temizliyoruz ve yan çapraz olarak kesiyoruz kozamızı. Çektikten sonra bir de ortadan düz olarak kesiyoruz. Bazen lekeli çıkabiliyor. Lekeli olan kozalarımızı kullanmıyoruz maalesef. Şekil veriyoruz kozamıza. Çeviriyorum. Diğer tarafını yuvarlıyorum. Bunun yerine başka keseceğim. Arkadaşım sen ayırabilir, arıyor musun?
Ben ayırıyorum, evet, ama ben katlarını ayırıyorum.
Tamam. Tamam.
Ben ayırmaya devam edeyim.
Ayırmadan önce tam uç kısmına bizimizle deliyoruz. Oraya bir delik açıyoruz. Bunu daha sonra çiçeğimizi yaparken telimizi, sapımızı buradan geçireceğiz. Şu şekilde. Bir tane de orta kısmı için 5 yapraklı keseceğim. Onu da ortasından kesiyoruz kozamızı ve 5'e ayıracağız kozamızı. Ortasını deliyorum yine bunun. Bu şekilde. 5 yaprağı ayırıyorum. Göz kararı yapıyorum. Çizerek de yapılabilir.
Gülümüzün tam göbeği olacak bu. Ortalarını yuvarlıyorum.
Evet, ben de çiçek yapıyorum. Önce çizim işlemini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölüme ayırdım. Tepelerini yuvarlak, tepe kısımlarını yuvarlak hazırladım. Şöyle nakış makasıyla ince ucu içlerine girerek kesim aşamasını
Şu şekilde ayırdım. Bunu da katlarına ayırıyorum.
Evet Gülşen Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Efendim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Gülşen Hanım Hüdavendigar'dan rölyef kursuna gelmişti bizlere.
Evet. Evet.
OSMEK kurslarımıza.
O zaman tanışmıştık sizinle hocam.
Evet. OSMEK kurslarının hepsine gittiniz hemen hemen, değil mi?
Ben ya şöyle ilk filografiyle başladım OSMEK kursuna.
Evet.
Sonra Ebru kursuna gittim. Daha sonra el sanatları kursuna gittim. Orada punch öğrendim. Punch işi, basit nakışlar.
Evet.
Sonra şu koza kursuna.
Seviyorsunuz değil mi?
Evet, seviyorum hocam.
Bu tarz.
Çok seviyorum. Yani insanoğlu dünyaya geldiğinden itibaren öğrenmeyi seviyor. Öğrenebiliyor, yapabiliyor.
Çok güzel, çok güzel. Eşiniz de destek size devamlı.
Yani evet, şey yapmaz, engel olmaz. O da sağ olsun.
Çiçeklerimizi 3-4 kat yapacağım için bir tane daha aynı şekilde çizimini yaptım. Siz hayvanları da seviyorsunuz değil mi Gülşen Hanım?
<laughs> Evet hocam, seviyorum. Bir kedimiz var.
Kediniz vardı.
Evet, bir kedimiz var evimizde.
Hala duruyor mu?
Evet, duruyor. 8 yaşında oldu. Hala bizimle. Seviyoruz. Ailece de seviyoruz. O çocuklarım çok seviyor. Eşim de seviyor.
Hayvan sevgisi.
Evet, seviyoruz.
Güzel.
Yaprağa şekil veriyorum önce. Bir kavis veriyorum. Üst kısma doğru biraz sivrilterek çıkıyorum. Şöyle. Buna tırtıklar vereceğim. Gül yaprağının yeşil yaprakları olacak dalındaki.
Şimdi bir taraftan da boyamızı hazırlayalım Gülşen Hanım.
Tamam hocam, hazırlayalım hemen.
Kestiklerimizi boyayalım.
Tamam. Şunu hemen.
İkinci bölümünde de boyadığımız kozaları gül şekline getirecek Gülşen Hanım. Hanife Hanım da yardım ediyor bizlere, sağ olsun.
İnşallah. Sağ olsun. Evet. Beni yalnız bırakmadı, geldi.
Peki neler yapılıyor kozadan Gülşen Hanım? Sayar mısınız izleyicilerimiz?
Çiçek, zaten çiçeğin hemen hemen her çeşidi oluyor hocam.
Çiçek, işte o neler, nasıl ürünler?
Ya papatya olur.
Tablo yapıyoruz.
Tablo yapıyoruz. Evet, tablo yapıyoruz. Kapı süsleri olabiliyor. Gelin çiçeği buketi olabiliyor.
Gelin başları oluyor.
Baş, evet, benim baş, yani boyanmadan beyaz olarak da kullanılabilir. Boyayarak da, her rengi boyayarak da kullanabiliyoruz.
Evet.
Küçük objeler yapılabilir, kolyeler yapılabilir.
Yani çeşit çok diyorsunuz.
Çok, evet, evet. Oda takımı dahi yapanlar oluyor hocam.
Runner da gördüm ben. Runner'ın köşelerine yapmışlar, konmuş.
Evet.
O da hoş olmuş. Şimdi tanıtalım.
Toz boyamız var. Suyumuzun içine çok az atıyoruz. Eğer çok fazla atarsak çok koyu ama kendimiz daha açık renk istiyorsak renk tonunu ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Daha az koyabiliriz.
Azar azar katalım. Birden çok koyarsak rengi koyu olur.
Evet. Önce zaten denemeler yapıyorum hocam rengini bulabilmek için.
Tamam.
İçine mutlaka sirke koyuyoruz. Eğer paketin hepsini kullanırsak 2 çorba kaşığı yetiyor ama üzüm sirkesi veya elma sirkesi.
Sirke ne sirkesi? Tamam, onu belirtelim.
Hı hı. Tuz atıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar, az olacağı için ama çok kullanırsak o zaman üzerindeki tarife göre bazı boyalarda yazıyor sirke veya tuz kullanmayın diye, ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Şöyle alacağımız yeri de biz hazırlayalım. Havlu peçete koyalım.
Biraz ısınmasını bekleyeceğim ama beklemeden de atabiliriz.
Biz onu daha önce ısıtmıştık.
Evet.
Şu anda ılık boyamız.
Biraz ben şey yapıyorum hocam, koyu renk olması için bekletiyorum.
Şu gülü alabilir miyim?
Tabii.
Kırmızı gülü. Şimdi şu rengi veriyoruz.
O rengi alması için biraz kaynatmamız gerekiyor.
Kaynatalım biraz.
Boyandıktan sonra durulayacağım. Duruladıktan sonra sabitleştirici bulunan suyun içine atacağım.
Şu da gelin başı. Beyaz kozadan çalışıldı. İncilerle, çiçekleriyle çalışıldı. Beyaz olarak da hoş oluyor. Renklendirince de hoş oluyor. Evet Gülşen Hanım.
Boyarken de karışmasın diye hocam küçük, orta, büyük boy olarak ayrı ayrı boyuyorum ki onlar birbirine karışmasın diye.
Tamam, ne güzel.
Sonra sıralamasına göre çünkü şey yapacağız, onları dizeceğiz.
Evet. Kaç kat var burada? Saydınız mı?
Saymadım hocam ama var.
Veya kat var.
Evet, bayağı kat var.
Yani daha da büyütülebilir istenilirse. Kozanın büyüklüğünü,
Yeşil yapraklarını daha önce biz boyadık, zaman olmadığı için onları kuruttuk. Yeşil yapraklarımız hazır. Kırmızıları burada boyuyoruz.
tabii iplikleri çıkıyor suya girince, çözünmeye başlıyor hemen.
Normal suya, soğuk suya koyuyoruz.
Şöyle bir durlattırıyorum içinde. Hemen sabitleştiricinin olan suyun içine koyuyorum. Çok tutmamıza gerek yok. Zaten o içini hemen çekiyor ince olduğu için. Sıkıp
Evet.
kurumasını bekliyoruz.
Yalnız elinize sağlık. Çok güzel olmuş Gülşen Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam.
Gerçek gül, gerçek gül gibi olmuş.
Sağ olun.
Elinize bayıldım yani gülünüze.
Teşekkür ederim.
Beyazı da alabilir miyim? Beyaz olarak da güzel olmuş.
Tabii hocam. Hı hı.
Beyaz olarak da
Gonca ve yaprağını da mesela hazırladım hocam. Evet, bir görülsün diye.
yapraklarını da böyle hazırlamış Gülşen Hanım. Şimdi biz boyama işlemi bitince onları kurutacağız. İkinci bölümde çiçek yapımına başlayacağız. Ben de kesmeye devam edeyim.
Arkadaşım.
Birkaç tane daha yaprak keseyim. Dediğim gibi önce ince uçlu kalemle çizim işlemini yapıyorum. Sonra nakış makasıyla yaprak havası veriyorum. Şöyle ikiye böleyim. İki tane yaprağımız olsun. Kozalarımız boy boydur. Büyük, orta, küçük diye. Siz nasıl çiçek yapacaksanız ona göre boy aşamasını alabilirsiniz. Şöyle, şöyle altıya böldüm. Uç kısımlarını yuvarlatıyorum. Renklerle uğraşmak çok güzel değil mi Gülşen Hanım?
Evet hocam, dinlendiriyor tabii. Güzel oluyor.
Şimdi siz rölyef kursuna gidiyorsunuz.
Evet, rölyef kursuma gidiyorum. Sizinle başladık. Elif hocamla devam ediyorum.
Evet.
Çok güzel geçiyor. Dinleniyoruz, yorgunluğumuzu atıyoruz. Sanki insan bak, gören kişiler bunları nasıl yapıyorsunuz, yorulmuyor musunuz diyorlar bize. Ama aslında biz kendimizi orada daha çok dinleniyoruz, dinlendiriyoruz.
Şöyle
Kendimize zaman ayırmış oluyoruz.
çiçeğim benim basit bir çiçek yöntemi gösterdim size, herkesin yapabileceği.
Üstüne bunu koyacağım, altına bunu. Tabii bunların katlarını ayıracağım. Kat kat koyacağım bunu. Evet, tabağımızı alalım. Kozalarımızı kestik, tırtıllarını çıkardık.
Boyadık.
Kırmızı boyadık. Bu boyadığımızı kurutacağız. Gülümüzü yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.